Ey Seyhan, karışarak beyaz köpüklerine suyundan bir damlacık gönlüm almak istiyor. Şen kalbim katlanarak en büyük yüklerine, ruhum koynunda düşe dalmak istiyor. Kekikli yamaçlarından süzülerek içime, ruhumda çağlayanlar yaratıyorsun Seyhan. Her gün yeni bir neşe katarak sevincime, ölmeyen varlığını aratıyorsun Seyhan. Evet, Seyhan'ımızdan bu dizelerle bahsetmiş Yaşar Kemal. Biz de bugün yeni bir Seyhan'ın mimar Olacak tecrübeli ve genç bir eğitimci olan Erdal Hatipoğlu'ndan Seyhan'ın geleceğini, projelerini, vizyonunu dinleyeceğimiz lansman törenimize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi gelin önce bu aziz toprakları bizlere vatan eden, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm aziz şehitlerimiz için önce bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı okunması için sizleri saygı duruşuna davet ediyorum. Evet, değerli basın mensupları, sizleri yerlerinize davet ediyorum. Değerli misafirler, başkan adayımızı sahneye davet etmeden önce gelin kendisinin kısa bir yaşam öyküsünü hep beraber dinleyelim.
Hatipoğlu bin dokuz yüz seksen dört yılında dünyaya geldi. İlk, orta ve lise öğrenimini Adana Seyhan'da tamamlar. Hayatını eğitime adamış bir ailenin içinde büyür. Baba Hatip amcanın vizyonuyla kurulan Erkal Eğitim Kurumlarında küçük yaşlarda yaz tatillerinde çalışarak hayatı erken yaşta tanımaya başlar. Çevresinde bir eğitim kahramanı olarak bilinen babanın erken yaşta vefatı tüm aileyi olduğu gibi Hatipoğlu'nu da derinden sarsar. Babanın vefatına rağmen güçlü bir dayanışma sergileyen Hatipoğlu ailesi bir yandan Hatip amcanın hayatı eğitim kurumlarını geliştirir, büyütür. Öte yandan da babalarının adını yaşatma ve hatırasına sahip çıkma adına eşine az bir vefa örneği sergiler. Kardeşlerin ortak önerisiyle soyadlarını babalarının adı olan Hatip ismini yaşatmak üzere Hatipoğlu olarak değiştirirler. Böylece babalarının aziz hatırası ebedileşir. Hatipoğlu babasının vefatından sonra önce üniversite tahsilini bitirerek İşletme Fakültesinden mezun olur. Ardından da aile işletmeleri olan Erkal Eğitim Kurumlarında çalışmaya başlar. Hatipoğlu, otuz altı yıllık köklü bir eğitim kurumunda bulunmanın verdiği avantajla Adana'da yüz binlerce öğrenci ve ailesiyle birebir temas etme şansı bulur. Ailelerin en değerli varlıkları olan çocuklarını emanet ettikleri okullar, kreşler, akademiler ve kolejlerde milli ve manevi değerlere sahip, vatanına, milletine hayırlı, aydınlık nesillerin yetişmesine emek verir, öncülük eder. Hatipoğlu, binlerce kişiye istihdam sağlayan büyük bir eğitim ailesini yönetirken, öte yandan da siyasetle ilgilenmeye başlar. Önce Adana AK Parti İl Başkanlığı'nda yönetim kurulu üyeliği, ardından Adana İl Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulunur. İnsan ilişkilerindeki samimi ve mütevazı kişiliği onu iki bin on dokuz seçimlerinde meclis üyeliğine kadar taşır. Hatipoğlu böylece iki bin on dokuz seçimlerinde Adana Büyükşehir Belediye Meclisi ile Seyhan Belediye Meclislerine AK Parti Meclis üyesi olarak girer. Halen bu görevlerini aktif olarak yürüten Hatipoğlu, iki bin yirmi dört yerel seçimleri Cumhur İttifakı AK Parti Seyhan Belediye Başkan Adayı olarak gösterilir. iki bin yirmi yılında dünya evine giren Hatipoğlu, iki kız çocuğun babasıdır.
Kıymetli konuklar, şimdi de sahneye yeni bir Seyhan hayalini paylaşmak üzere Cumhur İttifakı AK Parti Seyhan Belediye Başkan Adayı Sayın Erdal Hatipoğlu'nu yeni seçim müziği eşliğinde davet ediyorum. Erdal Hatipoğlu!
Seyhan sevdam bir binlerce güzellik kadar. Yanımızda sen olsan ne güzel başkan derim sana. Seyhan'a verdiğinde halkın mutlu eder. Erdal Hatipoğlu varsa ne güzel seçim derim buna. Bir gücü var, bir sen Seyhan aşkına milyonlara değmez. Bir güçlü birlikte güzelleşen Erdal Hatipoğlu Seyhan'a gönülleri fetheder. Başkanımız hepimiz işten ve daima yan yana. Şükürler olsun biz kavuştuk söyleyin soranlara. Gönülden bağlıyız bitmeyen bir aşkla Seyhan'a. Yeni başkanımız Erdal Hatipoğlu söyleyin soranlara.